Altı tuğlalarımız bunlar bizim duygulu tuğlalarımız. Her bir tuğla farklı bir duyguyu ifade etsin. Yeşil tuğla hangi duyguyu ifade etsin?
Mutlu.
Peki. Kırmızı tuğla hangi duyguyu ifade etsin?
Öfke.
Peki. Turuncu tuğla hangi duyguyu ifade etsin?
Şaşkın.
Koyu mavi tuğla hangi duyguyu ifade etsin?
Bıkkın.
Peki. Sarı tuğla hangi duyguyu ifade etsin?
Mutsuz.
Açık mavi tuğla hangi duyguyu ifade etsin?
Heyecan.
Peki. Şimdi hadi oynayalım. Turuncu tuğla nasıl hissediyor?
Şaşkın.
Kırmızı tuğla nasıl hissediyor?
Öfke.
Yeşil tuğla nasıl hissediyor?
Mutlu.
Koyu mavi tuğla nasıl hissediyor?
Bıkkın.
Sarı tuğla nasıl hissediyor?
Mutsuz.